Bu esrarengiz kazının ne olduğu daha tam olarak anlaşılamadı ama yanıt bekliyoruz.
Günlerce Türkiye'nin gündeminde kalmıştı. Kazı sonlandırıldı ama sır perdesi hala aralanabilmiş değil.
Orada Kur'an okunuyordu devamlı.
13 ay boyunca kurban kesildi hep orada.
Kimine göre Musa peygambere gönderilen 10 emirin yazılı olduğu ahit sandığı, kimine göre Hristiyanlık için büyük önem taşıyan Aziz Paul'ün metinleri, kimine göre kayıp İncil Barnabas, kimine göre de farklı bir boyuta açılan geçiş kapısı. Hangisi doğru bilinmez ama gerçek olan bir şey var ki bir yıl boyunca Tarsus'taki bir evde devlet gözetiminde gizli bir kazı yapıldı ve belki de ilk defa kamuoyuyla hiçbir bilgi paylaşılmadı. Gelin bu gizemli kazının ayrıntılarına ve yaşananlara beraber bakalım. Tarsus'ta yapılan gizemli kazı hafızalarda birçok soru işareti bıraktı. Bunun nedeni kazı sırasında çok fazla güvenlik önlemi alınması ve çalışmanın şeffaf olmayışıydı. Bölgeden sorumlu milletvekillerinin bilgi almak için dahi olsa bölgeye girmesine izin verilmedi. Resmi makamların yaptıkları açıklamalar kimseyi tatmin etmedi. Arama yapılan evin üzerini örten mavi branda konuyla ilgili şüphelerin üzerini örtmedi. Aksine insanların söz konusu kazıyla ilgili merakını arttırdı. Konuyla ilgili birçok teori ortaya atıldı. Alanda lahit sandığından Hristiyanlığın kutsal kitabı İncil'e, hatta bir geçiş bölgesi olduğuna dair teoriler üretildi. Tarsus'taki gizemli kazıdan geriye bir sürü teori ve üzeri kapatılan bir ev kaldı. Ne olduğu konusunda resmi bir açıklama gelmedi. Tarsus kazısına benzer bir kazı olaydan 9 sene sonra Bolu'da yapıldı. Yine devletin yetkili makamlarınca bu defa Bolu'da yaşlı bir çiftin arazisinde arama çalışmaları yürütüldü. Komplo teorisini değilim ama gerçekten insanın bir dolu komplo teorisi üretesi geliyor. Tarsus kazısına gelmeden önce Mersin Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nde görevli Profesör Doktor Murat Durukan'ın ifadesiyle Tarsus'un Hristiyanlar açısından önemini anlamaya çalışalım. Profesör Doktor Murat Durukan Tarsus'u şu şekilde tarif etmiştir. Tarsus, Doğu ile Batı arasında bir köprüdür. Hem Doğu'nun hem Batı'nın özelliklerini bünyesinde barındırır. Helenistik ve Roma döneminde iki büyük bilim kenti vardı. Bunlardan bir tanesi İskenderiye, diğeri de Tarsus'tur. Bunun dışında Hristiyanlık için çok özel bir anlam taşıyan Aziz Pavlus Tarsusludur. Aziz Pavlus, Hazreti İsa'nın vaazlarını ve öğretilerini pagan inanışa sahip Roma dünyasına öğreten ilk Yahudi din adamı, aynı zamanda ilk misyoner, elçi ve havaridir. Pavlus, el yazılarıyla pagan meclislerine gönderdiği metinler vasıtasıyla günümüz Avrupa'sının Hristiyanlaşmasını sağlamıştır. Aziz Pavlus, Hristiyan dünyası için çok önemli bir misyonerdir. Daha sonra karşımıza çıkacak olayları daha iyi anlayabilmek için verdiğimiz bu kısa bilgiden sonra Tarsus kazısı ile ilgili videomuza başlayalım.
Bir adam geldi, dedi ki ben dedi bu kazının sorumlusuyum. Konuşmalarımızdan Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan olduğunu anlamamak imkansız. Çok kolay anlaşılabilirdi.
Devletin gözetiminde yapılan kazılar başlamadan birkaç sene önce Tarsus'ta yaptıkları kaçak kazı sırasında bir iddiaya göre defineciler Roma dönemine ait bir kral lahiti buldu. Lahit içerisinde paha biçilmez altın şamdanlar, sikkeler ve taslar vardı. Bu olay sonrası polis memuru Mithat Erdal'ın verdiği bilgilerle 10 defineci gözaltına alındı. Bu definecilerden 7 tanesi mahkeme kararıyla tutuklandı. Bu tutuklamalar ve ortaya çıkan olaylar sonucunda kaçak defineciler polis memurunu suçladılar. Mithat Erdal trafik şubesinde görevli bir polis memuruydu. Bir diğer yandan bölgedeki define kaçakçılarıyla ilgili olarak emniyete bilgi aktarıyordu. Define kaçakçılarının içerisine sızıp onlardan bilgi topluyordu. Bu olaylar akabinde 28 Ocak 2012 senesinde polis memuru Mithat Erdal başından vurularak katledildi. Olayla ilgili 4 kişi tutuklandı. Tarsus 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava sonucu 20 yaşındaki Hüseyin Yasak 25 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Diğer 3 kişi ise beraat etti. Erdal, vurulmadan önce eşine tutuklanan definecilerin ifadelerinin doğruyu yansıtmadığını, tutanaklarda ortaya çıkarılan hazinelerden bahsedilmediğini söylüyor. Bunun üzerine konuyu üst amirlerin ilettiğini ancak şikayetinin dikkate alınmadığını ve emniyet müdürünün de bu işin içinde olduğunu iddia ediyor. 2012 senesinde, yani meşhur Mavi Brandalı kazılar başlamadan 4 sene öncesinde bu olaylar yaşanmıştı.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir.
Bütün bu olaylar sıcaklığını korurken tarihler 15 Temmuz 2015'i gösterdiğinde ülkede darbe teşebbüsü meydana geldi. Tarsus kazısının sırrı gitgide derinleşirken ülkenin gündemi değişmişti. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Mithat Erdal'ın eşi Sibel Erdal, Cumhurbaşkanlığına başvuruda bulunarak soruşturmanın tekrar açılmasını talep etti. Söz konusu talep üzerine soruşturma tekrar açıldı. Bu soruşturma kapsamında Sibel Erdal'ın ifadesine başvuruldu. Eğer Mithat Erdal öldürülmeseydi, definecilerle birlikte tutmuş oldukları 82 Evler Mahallesi'nde bulunan evde kazıya devam edecekleri bilgisine ulaşıldı. Bu bilgiler ışığında söz konusu evde geniş çaplı bir arama başlatıldı. Yapılacak kazıyla ilgili 20 kişilik özel bir kazı ekibi oluşturuldu. Sokak giriş ve çıkışları kapatıldı. Özel harekat biriminden ekipler güvenliği sağladı. Bu çalışmalar sürerken konuyla ilgili dışarıya herhangi bir bilgi verilmedi. Daha önce Kültür Bakanlığı yapan Ertuğrul Günay yaptığı açıklamada yapılan kazılar sonrası topluma bilgi verilmemesinin alışılmadık bir durum olduğunu belirtti. Bütün bu nedenler aslında bölgeye olan ilginin ve merakın artmasına sebep oldu. Akabinde Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı bilgi almak için bölgeye gitti. 5 kez ısrarla kazı yapılan eve girmeye çalıştı ancak kesinlikle içeri alınmadı. Sonrasında çadırı alındı ve kendisiyle yarım saat kadar görüşüldü. Aytuğ Atıcı'nın bölgede yaptığı çalışmalar sonrası 1 Kasım 2017'de Hürriyet Gazetesi yazarı Bülent Sarıoğlu'nun haberinde geçen açıklamalarından satır başları şu şekilde.
Ben oraya arkeolog götüremiyorum. Arkeoloji Derneği'ni aradım, birçok arkeolog var. Ama arkeologlar korkudan giremiyorlar. İşin uzmanları bunun arkeolojik kazı olmadığını söylüyorlar. O gün oranın en yetkilisi benimle çadırda görüştü. Polisler onu korumak için etrafımızı uzun namlulu silahlarla sardılar, adeta etten bir duvar ördüler. Nereden geliyorsunuz? Dedim, sormayın dedi. Sanıyorum MİT'ten bir yetkiliydi. O kişi olayın pek çok uluslararası bağlantısı olduğunu söyledi. Bu Vatikan'la ilişkilidir. Hocam bu milli bir meseledir. İnanın burada milli bir iş yapıyoruz. Sizden ricam 10 gün sabredin dedi. Ama 10 aydan fazla geçti üzerinden.
Durum böyle olunca ister istemez soru işaretleri oluşmaya başladı. Konuyla ilgili olarak Arkeofili internet sitesinin CİMER'e 21 Kasım 2018'de yaptığı başvuruya Müze Kazıları Şubesi tarafından şu şekilde cevap verildi. Mersin ili Tarsus ilçesi 82 Evler Mahallesi'nde 2015 senesinde kaçak kazı çalışmaları gerçekleştirilen parselde Bakanlığımız Kasım Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü izniyle Tarsus Müzesi Müdürlüğü Başkanlığı tarafından 2016 yılında başlatılan kurtarma kazısı çalışmalarına 2017 yılında da devam edilmiştir. Müdürlüğe göre ilave güvenlik tedbirlerinin alınmasının nedeni olarak bölgede kaçak kazı yapılması gösteriliyordu. Yine merak edilen şeylerden bir tanesi de Tarsus kazısında ne bulundu sorusunun cevabıydı. Bu konuda farklı söylemler olmasına rağmen Tarsus Müzesi Müdürlüğü'nce yapılan açıklamada kazıda bulunanların listesi şöyleydi. Amorf, şekilsiz durumda pişmiş toprak kandil parçası, çatı kiremiti, amphora, iki kulplu çömlek parçaları ve benzeri bulgular. Nihayetinde envanter niteliğinde taşınır veya taşınmaz kültür varlığı bulunamaması dolayısıyla kazı çalışmalarının sonlandırılması kanaatine varıldığı bildirilmiştir. Cevabı verildi. Dolayısıyla görünen o ki dış dünyaya kapatılan, güçlü bir şekilde korunan, hakkında birçok spekülasyon üretilen ve 355 gün süren kazıdan birkaç kiremit parçası dışında bir şey çıkmamıştı. Tabii ki bu durum yine kimseyi tatmin etmedi. Söz konusu kazı ile ilgili bölgenin tarihsel konumunun zenginliğinin de etkisiyle birçok iddia ortaya atıldı. Bunlara genel olarak bakarsak iddialardan en önemlisi Aziz Paul'un kayıp İncil'i ve Dakyanus hazinesi olduğu ile ilgiliydi. En önemli neden olarak belirtilmesinin sebebi daha önce de değindiğimiz gibi Aziz Paul'un Hristiyanlık için kutsal bir misyoner olması. O yüzden bu kişiye ait kayıp İncil Hristiyan dünyası ve Vatikan için çok önem arz etmekte. Dakyanus hazinesi. Dakyanus, Tarsus'ta 7 Uyurlar olarak bilinen efsane döneminde M.Ö. 250'li yıllarda hüküm sürmüş Roma İmparatorluğu. Definecilerin çok yakından tanıdığı bir isimdir. Altına olan düşkünlüğüyle bilinir. Farklı bir iddiaya göre ise kazı alanında tonlarca altın bulundu. Kimilerine göre maddi ve tarihi değeri çok yüksek altınlar bir şekilde o bölgeden çıkartıldı. Mersin Portal isimli internet haber sitesinin haberinde ise A Haber İstihbarat Şefi Kubilay Gürbek'in iddiası manşete taşınmış ve gizemli evin sırrı çözüldü şeklinde haberleştirilmiştir. Bu iddiaya göre kazı yapılan evin aslında gizli bir yeraltı şehrine açılan kapı olduğunu ve Tarsus'un altında sayısı belli olmayan yeraltı şehirleri olduğu iddia edilmiştir.
Bir anda şeyi fark ettim dedi. Bunların hazine aramadığını fark ettim dedi.
O zaman korkmaya başladım dedi.
Araştırmacı yazar Haluk Özdil'in iddiasına göre o evin altında olağan dışı bir durum yaşandı. Haluk Özdil'in ifadesine göre kazıda görev almış iki arkeolog kendisine ulaştı ve bazı bilgiler verdi. Buna göre kazı alanında ilerledikçe insanın kulağını sağır edecek çınlama sesleri yankılanıyordu. Bu da dünyaya ait frekanstan ayrı bir frekans olarak değerlendiriliyor. Bunun anlamı ise dünya dışı bir aleme geçit olduğu yönünde bir savdı. Haluk Özdil'in iddiası bu şekildeydi.
Çok yakın zamanda Tarsus'ta aynı yerde ikinci bir kazıya şahit olacağız.
Araştırmacı yazar Kürşat Berkkan ise bölgede büyük bir olasılıkla dinler tarihi açısından çok büyük öneme sahip ahit sandığının bulunduğunu ve bunun en güçlü seçenek olduğunu ifade ediyor. Yine Kürşat Berkkan'a göre aynı bölgede bir kazı çalışması daha yapılması güçlü ihtimal. Tarsus kazısı öncesinde ve sonrasında farklı olaylar yaşanmıştır. Ancak gizemi henüz çözülememiştir. Bir sır perdesi olarak kalmıştır. Resmi makamların herhangi bir detaylı açıklama yapmaması nedeniyle çok fazla bulguya ulaşılamamaktadır. Ancak ortaya atılan teorilerin sonu gelmeyecektir. Birçok farklı kişi ve kurum konu üzerinde incelemelerde bulunmuştur. Bölgenin yapı itibariyle köklü bir tarihi olması gizemin nerede aranması gerektiği ile ilgili bir işaret midir? Yoksa yaşananlar söylendiği gibi bir cinayet soruşturması kapsamında yapılan araştırmalar mıdır? Bunu şu an için bilemiyoruz ve teorilerle yetiniyoruz. Hepimizin bildiği sözü bir daha hatırlatmak isterim. Gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. İddialar asılsız ise de Tarsus kazısı bir muamma olarak kalacaktır.